Spotted a subject over there.
Enemy spotted.
Understood.
Ay.
Oo oo oo.
Lan bir takım geldi. Ne olsun yar.
Bir tane akar yedik kanki. Çık çık.
Adalet.
Ölüyoruz amına.
Evet. Hop. Hop gördün mü?
Bora ne yapıyor? <laughs>
Oo!
Reloading. Round one.
Oo!
İkisini de.
<laughs> Gerizekalı ikisini de öldürdüm. Lan canım hiçbir şeyim yok varmış. Bir dakika.
Siz ne yaptınız aşağıda?
Kanka speed yaptık.
Baba aşağıda bir şeyler oldu ya. Ne olduğunu anlamadım.
Revenant on beş vurdum, kill geldi abi.
Kanka ben orada bir tane lifeline'de kapının arkasında otuz vurdum.
Helal lan.
Ha kapının arkasından ama ona göre yani.
Koşar sanki Tyson.
Oğlum ses mi var?
Evet ben abi. <laughs>
Oyna oyna Bora oyna.
Ne oyna oyna mal bekle
You got it.
Loot kalmadı orada.
loot yapıyorum bok gibi. Bok gibi
Attention.
Ya gel Bora bir Q basayım canım olsun birader.
loot'um var. Lan aha dur. Phoenix buldum.
Oğlum ses var. Adam işte ya. Öf. Altını var herifin.
Ne yapayım kardeş?
Alt, altını var, altını var.
Arda ben varım, sen merak etme. Liten var mı?
Hayırdır oğlum geldim geldim geldim.
Liteniz var mı?
Canım bu kadar ama fark etmez.
Kanka lise bana da lazım.
Aa burada buldum.
Kanka saldırın
Bak aynen.
Champion fell.
adamlara. İki tane termitim var.
İki tane termitim var.
Neredeler ki?
Oo yendik o zaman.
Neredeler Arda?
Ağzına sokacağım termit adamın, iyi izle.
Nak.
Reloading. I downed an enemy.
Oy.
Oha mı?
Oyna oyna.
Kardeş üç tane vurdun adam öldü ama.
Ha bilmiyorum.
yetmiş dört sarı yok oldu adam.
Kırık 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 aynen.
yetmiş dört yetmiş dört gir.
Naka bitirdim.
Arkadaşı var burada. Mastiff'li. Shield dolduruyor içeride.
Kırık kırık sarı kırık.
They spotted me.
O o o. Arkadaşı burada.
I've been downed.
İlk, altta.
Hostile close.
Nerede onun canım yok ki.
Dur dur.
Nerede?
Bekle.
Kanka al al Ergin, alsana beni Ergin. Yanlış tarafa aldım.
Kanka yanlış.
Al al al.
Evet.
Recharging my shield.
Kanka dışarıda bir yerde bu.
Evet evet.
Burada kanka burada.
C kanka şey çok az.
Bir can bir can.
Çık kanka buradan, sen shield doldur. Nak.
Canı bir. Bitti. Oh.
Abi beni abi abi.
Oha herif yok lan sana.
Enemy down.
O beni abi.
Abi Ergin nak mı hala? Dur neredesin?
Aldım aldım.
This won't hurt. Hold on.
Oha herif sarı mastif bulmuş lan.
Oo.
Arda'dan önce hemen loot'a gidiyor kahpe seni.
Ben he gideceğim tabii.
No problem.
Ne gideceksin tabii. Dayı o zaman ben Devotion
Alın Mastiff mermi.
Shotgun ammo here.
çektim ya. Emaneti çektik.
Güzel.
Çektim emaneti, saplayacağım adamlara.
Patching myself up in progress.
Bana şey enerji ama lazım.
Enerji mi? Bana light lazım bu arada.
Arda gel Q atayım, Q basma.
Kanka bana da enerji lazım.
La bastım bile. Siz bastın.
Dur lan bekle. Ben de Q alayım.
Sen bas kanka, canı yok. Bak Boran'ın da canı yok.
Bora gel boğazın.
Aa, Hammer Point var la burada. Mozambik isteyen.
Yok. Hiç kullanmıyoruz.
Baba bir x lazım bana.
Aa.
Sana değil kardeş, çekil.
Lan git lan.
Drone'a vuruluyor mu? Bekle lan.
Git lan. Yürü lan buradan.
Drone'unu karısı gibi koruyor, bekle.
<laughs> Ergin shield oldu.
Dur annen gibi koy. <laughs>
Ergin shield oldu.
<laughs> Şuraya gidelim. Oo. Şunu alırım o zaman. Kanka drop'a gidek bence Arda.
Drop nerede? Ha, size yakın.
Çok uzak değil.
Ergin.
Energy ammo here. Energy ammo here. Energy ammo here.
Gidiyorsunuz mu oraya?
Kanka mermi falan lootlanmamış sanırım burada, bakayım.
Kanka turbo charger bulursanız.
Bura hiç lootlanmamış.
Geç.
Hiç mi?
Kanka o zaman ben buraya giriyorum.
Tamam. Ergin Volt da var burada.
Volt S M G here.
Oh motherfucker.
Onun yanında enerji var.
Oh.
Ha, al işte. Ergin aldı ya enerjisi.
Energy ammo here.
Kanka turbo charger lütfen. Turbo sex.
Energy ammo here.
Thanks man.
Şu light mag lazım mı?
Light Mac ne, ne renk lan o?
üç.
Dibs.
Ha yok.
Cancel that.
Bana lazımmış lazımmış.
Bana mor enerji mek lazım.
Bana da Heavy Mac lazım.
Al.
Of.
Kanka Heavy Mac la- var mı orada?
Aa.
Heavy mi?
Hı hı.
Bilmiyorum ki, heavy, heavy görmedim.
Tamam.
<clears throat>
Ben, ben...
Ha, şey de lazım.
I need a hop up. Skull piercer.
Scorpion.
Kanka bana turbo charger ya.
Bana da turbo charger yok, bana çok turbo charger değil artık.
Phoenix'i alayım ben ya. Medkit attım.
Hı hı.
Thank you.
Bana düzgün bir çanta lazım ya. Aa bir dakika şey craft edeyim.
I've noted your appreciation.
Hmm, evet ben de.
Çanta var mı markette şu an?
Moru vardı ya eğer gitmediysen.
Markette hep mor oluyor galiba.
Ben girdiğimde görmedim de o yüzden. Oyunun girişinde.
Bakayım. Yok.
Yok mu?
Yok değil mi?
Yok.
Oğlum bana güvenecek.
İyi, mor knockdown alırım.
Ben de morunu şu an alıyorum.
Bu arada craft yaparken bizi görüyorlar.
Aynen.
Evet.
Ama sikimde mi değil.
Bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Turbo Charger olsaydı çok güzeldi ya.
Bana da bir tane Skull Piercer olsa mükemmel olacak.
Aa bir de job lazım lan.
Şeyde drop vardı almamışlarsa hala.
Optics here. Close range.
Ya da şeye gemi.
Hmm.
Oy.
Oo ben onu alabilirim. Pü amına koyayım. <clears throat> Gemi lootlanmış mıdır la, ben bir bakayım.
Boş ver gemiyi, hadi gidelim.
Follow the tunnel.
Evet gemi boş.
Portal's ready.
Ne yapıyorsun? Ben geri git.
Ne oldu? <laughs>
Round two. Ring countdown. Attention. Delivering replicator. Got a replicator coming in.
Gidek gidek gidek. Ergin shield'ını doldur.
Hayır.
Just giving my shields a recharge.
Tamam tamam. Arda sen hatırlıyor musun? Burada oyundan çıkmış.
<laughs> Video ile konuşuyordum.
<laughs> Videoya koşmuş sinirleniyordu.
<laughs> Drop mu iniyor? Yok, market mi?
Listen up, I'm calling a lifeline package in.
Aa, drop iniyor.
Turbo Charger verin lan.
Tamam, bulursak. Ya da Ergin'in drop'undan çıkarsa.
Bu drop değil mi la?
Ergin'in drop'u.
Ne?
Biri bize bakıyor.
You're in there.
Biri bize bakıyor.
Someone's got a shot on me.
Bak sen oğlum, bakacağı varsa bakacağı da var.
Bomba geldi.
Bakarsa baka kalır ha. Oha. Arkadan da geldiler kanka. Eve gir, eve gel, eve gel. Eve gel.
They spotted me.
Eve gel, eve gel, eve gel.
Taking shots.
Geliyorum.
Phasing.
Koşun lan.
Ulti attı lan benim.
Need to recharge my...
Beklesene şuraya da.
Aha. Burayı ben tutuyorum. İki tarafları trapledim.
One minute. Ring's pretty close.
Oo.
Ananı bomba.
Sen girdi. Orospu. Ananı.
Oo canı az da herifin.
O o o bomba.
Aa oturdum. Oturdum oturdum.
<laughs>
forty-five seconds.
Bora gel gel.
Dur dur lan. Oğlum durun lan.
Bora buraya gel.
Mal giremez ki bekle.
Oo.
Ananı. Oha. Bora nasıl kaçıyor? <laughs>
<laughs> Kardeş akıllı olacaksınız. Lan lan portalına girdim Arda.
Arda ben giremiyorum portalına.
Allah kahretsin. Eve gir eve gir.
Bora trap dışı, trap dışı.
<laughs>
Dur dur dur.
Aa!
Bora gel siper alayım gel.
Kırık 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 kırık.
Ten seconds.
Ne oluyor ne oluyor? Aa mal.
Adam geldi port.
<laughs> Geri zekalı. Portaldan geçti.
Getting shot at.
Ananı bomba.
Hayır. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Geri zekalı.
Tamam dur dur kaçtım ben.
Aa, beni öldürecek, beni öldürecek.
<laughs>
Lan neredesin? <laughs> Bora, shield doldur Bora.
Duyarlar kanka.
E, shield, beni finisherlıyor.
Making contact with enemy.
Ne yapayım oğlum?
Abi shield'ımı aldı ya.
Sıralama oynuyorum bekle.
Oradan gelecek ha.
Bak gördün mü nasıl tüydüm?
<laughs> Portal açmasam sıçmıştım.
Round three. Beginning ring countdown.
Görmeyin lan beni kardeş.
<laughs> Kanka bizi alabilecek mi?
<laughs> Oğlum. <laughs> İçeride çok aptal şeyler oldu.
Bizi alabilecek mi Bora?
Hayır.
Ya hayır al ya.
Kanka sıralamayı oynuyorum zaten gerizekalı. Ölmemeye çalışacağım.
Kim sıralamana? Bizi al.
Kanka. Oğlum orada ne olduğunu <laughs> anlatamıyorum. Adamlar içeriye bomba atıyor, dışarı çıkıyor, portaldan geçiyor.
Adamlar gök gibi girdi amına koyayım içeri.
Oğlum bizi al al ya.
Lan tamam lan, ne ağladın? Göt.
Beni alamayacak.
Win alır. Alır alır. Kaç saniyen var?
Kaç saniye var la sizin banner'a?
Kaç saniyem var.
Ben ikinizi de alamayacağım ki.
Arda seninkini de alamayacağım.
Alır alır hadi koş. Şişko.
Bu arada öldü.
Ananı. Kanka yok yok git.
Hop.
Dön dön git.
Ben ağzına sıçayım.